Bir dönem ülkemizde Antalyaspor forması giyen Haji Wright için iki yüz milyon sterlin istediler. Premier Lig ekiplerinden West Ham United, Coventry City forması giyen A B D'li forvet için kulübüne ilgi yazısı gönderdi. Telegraph sitesinde yer alan habere göre Coventry City'nin yirmi yedi yaşındaki forvet için iki yüz milyon euro sterlin yani iki yüz yirmi dokuz milyon euro talep ettiği belirtildi. Coventry City'nin futbolcuyu satmamak için bu yüksek rakamı talep ettiği iddia edildi. Ligde ilk sırada yer alan Coventry City, Premier Lig'e yükselmesi durumunda T V anlaşmaları ve sponsorluklar sayesinde iki yüz milyon euronun üzerinde bir geliri kasasına koyacak. Attığı gollerle dikkat çeken Haji Wright, iki bin yirmi üç yılında Antalyaspor'dan dokuz milyon euro bonservis bedeli karşılığında İngiliz ekibine transfer olmuştu. Coventry City ile bu sezon Championship'te yirmi maçta görev alan A B D'li forvet dokuz gol ve iki asist kaydetti. Haji Wright'ın kulübüyle olan sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. yirmi yedi yaşındaki futbolcu Antalyaspor'da forma giydiği dönemde görev aldığı altmış dört karşılaşmada otuz bir gol ve beş asistle oynamıştı.